Esenyurt'ta kuyumcu soygununu anne ve kızı engelledi. Esenyurt'ta işlettikleri kuyumcuya gelen anne ve kızı dükkanlarını açtıkları sırada yüzleri kar maskeli iki şüpheli soygun girişiminde bulundu. Anne ve kızı soygunculara karşı koyarak alarmı çalıştırdı. Anne kız alarm sesiyle kaçmaya başlayan soyguncuları kovalarken yaşananlar güvenlik kameralarına yansıdı. Olay saat dokuz sıralarında Cumhuriyet Mahallesi bin dokuz yüz seksen yedi sokakta yaşandı. Bir sitenin otoparkındaki otomobilin arkasına saklanan yüzleri kar maskeli iki kişi iş yeri sahipleri dükkanları açtığı sırada kuyumcuya yöneldi. Kimliği belirsiz şüpheliler dükkan sahibi Yıldız Çakıl Zembil'e kapıyı açıp içeri girmelerini söyledi. Üniversite öğrencisi Deniz şüphelilere karşı çıkarak çığlık atmaya başladı. Anne Zembil ise kapıyı kapatıp alarmı çalıştırdı. Alarm sesiyle panikleyen şüpheliler olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Dükkanlarının önünde dona kalan anne ve kızı bir süre bekledikten sonra şüphelilerin peşlerinden koştu. Yaya olarak kaçan şüpheliler izlerini kaybettirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Güvenlik kamera görüntülerini inceleyen Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Amirliği ekipleri iki şüpheliyi yakalamak için çalışmalara devam ediyor.